Türkiye'nin birçok noktasında Gazze'ye giden gemilere yönelik İsrail korsanlığı protesto edildi. Ankara, İstanbul ve Adana'da eylemciler Amerikan ve İsrail Büyükelçilik ve konsolosluklarının önünde toplandı. Ellerinde Filistin bayraklarıyla protesto gösterileri düzenledi.
Sumud filosuna İsrail müdahalesi bardağı taşırdı. Protestocular Amerikan konsolosluğunu taşladı. Gazze'ye ulaşmak için yola çıkan küresel Sumud filosuna İsrail donanması tarafından baskın yapılmasına Adana'da sivil toplum örgütleri tepki gösterdi.
Mehmetçik Gazze'ye!
Çok sayıda kişi İsrail'in saldırılarını protesto etmek için Amerika'nın Adana konsolosluğu önünde toplandı. Ellerinde Filistin bayrakları olan kalabalık İsrail karşıtı sloganlar attı. Protesto sonrası yaklaşık 200 kişilik grup Girne Bulvarı'nı trafiğe kapatıp Amerikan konsolosluğuna taşla saldırdı. Taşlı saldırı polis müdahalesiyle son buldu. İsrail'in umuda insanlığa müdahalesi İstanbul'da da tepki topladı. Çok sayıda kişi filoya destek için Amerika ve İsrail konsolosluğu önünde toplandı. İsrail, Amerika'nın İstanbul Başkonsolosluğu ve İsrail Konsolosluğu önünde toplanan grup tarafından protesto edildi. Kalabalık yapılan konuşmaların ardından dağıldı. Başkent Ankara'da da filoya müdahaleye tepki vardı. Sivil toplum kuruluşları İsrail'in Sumud filosuna saldırmasının ardından Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği önünde toplandı. Protestocular Filistin bayrakları ve İsrail karşıtı pankartlar taşıdı. Sumud filosuna yapılan müdahaleyi sloganlarla kınadı.